Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, YouTube hikayemi çok uzun değildi zaten. E, anlatıyorum. Tamam. Işığın rengini değiştirdim. Geldim. Ben şimdi ilk hani bir tane videom vardı. Bu video bir saniye. O videomu izleyin, çok komik. Ee, oradan öğrendim short videosu atmayı. Sonra video atmayı öğrendim. Ve kanalım böyle oluştu. İlk adı zaten kanalımın Pelin Hancıoğlu'ydu. Ben hastayım bu arada. Ee, sonra yavaş yavaş büyümeye başladım. Ee, sekiz abone olmuştum. Ee, sonra şey bir anda on beş abone oldum. Sonra e, yirmi oldum. Sonra otuz oldum. Sonra kırk oldum. Şimdi elli iki aboneyim. Böyle. Bu arada ben Bursaspor'a gideceğim. Tekirdağ Bursaspor. E, giden varsa yani tanışırız. dokuz on yaş grubuna gideceğim. Bir de kendimi tanıtacağım çok detaylı şekilde bu videoda. Benim adım Çınar. Soyadım Hancıoğlu. Babamın adı Mehmet. Ee, annemin adı Pelin. Ee, basketbolda yetenekliyim ama futbolda da biraz yetenekliyim. Ee, şey piyano çalabiliyorum. Zaten bir videom var öyle. En popüler videom galiba. Ee, sonra yani ne diyeyim, en istediğim şey o direksiyon var ya. Ee, nasıl anlatayım? Tam dermandan gel. <laughs> Ee, sonra yani En sevdiğim çikolata mesela brownie, eti brownie. Love you. Öyle öyle gidiyor. En sevdiğim yiyecekler e, makarna, pizza, hamburger, çiğ köfte özellikle bir de. Diğerlerinin hepsi iki de. Çiğ köfte dürümü çok severim. Ama acısız. Öyle. E, evdeki en pahalı alet ev. <laughs> Balık tutuyorum. Yani ilgim, ilgi alanım bu. E, Tekirdağ Final Okullarına gidiyorum. Sonra Tekirdağ Süleyman Paşa Final Okul. <coughs> Okullar. Ne? Hmm. Sonra şu anki öğretmenim Ayşe Sağlıklı, annemin öğretmeni. Bir önceki öğretmenim, geçen seneki öğretmenim Benel Vural, Vural ya da Vural. B galiba. Ee, sonra yani çok bir şey kalmadı. Bir de size bileklik şeylerini göstereyim. Ev vlogda göstermemiştim. Bileklik şeylerimin rengi orijinal zaten siyah. Artık takmıyorum ya. Ee, sonra mavi. Siyah. Orijinal olan. Sonra mavi. Sonra şu an takılı olan şey sarı. Sarı. O kendi orijinal bilekliğim. PlayStation logosu var ama gözükmüyor. Dur bir saniye göstereceğim size bunu. Rengini kısayım. Şimdi birazcık. Tamam. Sonra mor tarz bir şey. Videoda çok güzel çıkmıyor ama aslında rengi çok güzel. Yeşil. Bu da çok güzel bir renk. Videoda daha açık çıkıyor. Sonra gri. Turuncu çok zor takılıyor. Zaten ben turuncuyla beyaz istiyorum sadece ama babam yedi tane aldı. Ee, bu da beyaz.
Şunları bir toparlayayım ben bir. Çilekli lollipop seversin aşkım. Hadi be. Boş ver ya. Sonra en sevdiğim renk e, lacivert, sonra <laughs> sonra yeşil, sonra kırmızı. E, tuttuğum takım herkes biliyordur herhalde. <laughs> Neyse söyleyeyim. Fenerbahçe. Zaten videonun başından beri belli oluyor. Sarı lacivertinden dedik. En sevdiğim rengi. Rengi. Sonra PlayStation beşim var işte. Bir tane laptopum var. altı tane topum var. Ee, sonra bir tane tablet, bir tane telefonum var. Öyle. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu bitiriyorum sandınız değil mi? Bitmiyor. Belki de bitiyordur. Size şunu ya da boşver. Uy, uy.